O L ve O K uzunlukları birer santim olarak verilmiş. Merkezden eşit uzaklıktaki kirişlerin uzunluklarının eşit olması sebebiyle üç x eksi birin iki x artı dörde eşit olması gerekir. Ve buradan x uzunluğu beş santim olacaktır. X yerine beş yazarsam A B kirişinin uzunluğu on dört santim. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya böldüğünden A K ve K B uzunlukları yedi santim olacaktır. O K B dik üçgeninde Pisagor uygularsam yarıçapın karesi birin karesi artı yedinin karesi ve R kare elli. Buradan R beş kök iki santimetre olarak bulunur. İç kuvvet özelliğinden iki çarpı x altı çarpı bir olması gerektiğine göre x uzunluğu üç santimdir. Dış kuvvet özelliğinden dört çarpı dört artı beş üç çarpı üç artı x olması gerektiğine göre dört çarpı dokuz eşittir üç çarpı üç artı x. Buradan sadeleştirme yaptığım zaman x'i dokuz santim olarak buluyorum. Teğetler birbirine dikse teğet parçasının uzunluğu yarıçapa eşittir. Merkez değme noktasını birleştirdiğim zaman teğet değme noktasında yarıçapa dik olması sebebiyle burası doksan derece. Aynı şekilde burası da doksan derece. Yarıçap uzunlukları ve karşımıza bir kare çıkması sebebiyle teğet parçasının uzunluğunun yarıçapa eşit olması gerektiğini görüyorum. Yine dış kuvvet özelliğinden teğetin karesi, yani iki kök yedinin karesi x çarpı x artı üçe eşittir. Buradan yirmi sekiz eşittir x çarpı x artı üç ve x yerine dört yazarsam eşitliği sağlaması gerektiğinden dolayı x uzunluğu dört santim olacaktır. Yarıçap uzunluğu dört santim olması sebebiyle A O ve O B uzunlukları dört santimdir. O halde O H uzunluğu üç santim olacaktır. Çapı gören çevre açı doksan derece olması sebebiyle A C B açısının doksan derece olması gerektiğini görüyorum. O halde C H uzunluğuna x dersem x'in karesi eşittir bir çarpı yediden x uzunluğu karekök yedi santim olacaktır. Önce iç kuvvet özelliğinden karekök üç çarpı karekök üç bir çarpı A E olması sebebiyle A E uzunluğunu üç santim olarak buluyorum. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya bölmesi sebebiyle Merkez A C doğru parçası üzerindedir. O halde A C çap olduğundan A E üç santim olması sebebiyle A C yani çap uzunluğu dört santimse yarıçap uzunluğu iki santim olacaktır. O F üç santim olarak verilmiş. O E dört santim. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya böldüğü için C E ve E D uzunlukları üçer santim olacaktır. O ve D'yi birleştirdiğimde O D yarıçaptır. O E D dik üçgeni üç dört beş üçgeni olduğu için yarıçapın beş santim olması gerektiğini görüyorum. O B de yarıçap ve O B uzunluğu beş santimdir. Karşımıza çıkan O F B dik üçgeni üç dört beş üçgeni olduğundan F B uzunluğu dört santim olacaktır. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya böldüğü için A F uzunluğu da dört santimdir. O halde A B kirişinin uzunluğu sekiz santim olacaktır. Teğetler dörtgeninde karşılıklı kenar uzunlukları toplamı birbirine eşittir. Buradan x uzunluğu iki santim olacaktır. Teğet D M noktasında yarıçapa dik olduğu için O B A C'ye diktir. O B yarıçap uzunluğudur. O A C dik üçgeninde Öklit uygularsam R kare üç çarpı altı yani R kare on sekiz santimse R eşittir üç kök ikidir. Sonucu kesirli bulmamak için verilen eşitlikte A B'ye üç A dersem B D dokuz A olacaktır. Dış kuvvet özelliğinden üç A'nın karesi B C ile dokuz A'nın çarpımına eşittir. Buradan B C'yi A olarak bulurum. B C uzunluğu A ise C D uzunluğu sekiz A olacaktır ve istenen oran bir bölü sekizdir. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya böldüğü için O ve D'yi birleştirdiğim zaman O D A B'ye dik olacaktır. Bu da bize O, D ve C'nin doğrusal olması gerektiğini gösterir. D O'yu uzatıyorum. D C uzunluğu sekiz santim. A B kiriş yirmi dört santim. Bunu da ikiye bölersem on iki. Burası da on iki olacaktır. Yarıçap uzunluğuna R dersem o halde O D uzunluğu R eksi sekizdir. İç kuvvet özelliğini uygularsam on iki çarpı on iki sekiz çarpı iki R eksi sekiz olması sebebiyle sadeleştirdiğim zaman iki R eşittir yirmi altı ve yarıçap uzunluğu on üç santim olacaktır. O B uzunluğu on üç santimdir.